Elektrik müteahhitlerinin adı son dönemlerde sık sık kamu ihalelerine katılma yasağı kararlarında geçer oldu. Bunun nedeni aslında Türkiye'nin makroekonomik göstergeleri diyelim. <laughs> Diyeceksiniz ki ne alakası var? Şöyle bir alakası var. Sözünü ettiğimiz makroekonomik gösterge aslında bir tane. O da enflasyon. Elektrik müteahhitleri üstlendikleri işin ihalesi yapılırken bir maliyet çıkarıyorlar. Yani biz bu işi şu kadar fiyata mal ederiz ve üzerine şu kadar kar koyarsak da hem biz kar ederiz hem işi zamanında tamamlarız diyerek üstleniyorlar. Ama bazen hem iş geç başlayabiliyor ya da iş uzun sürebiliyor. Maliyet artışları gündeme gelebiliyor. Yani enflasyon. Maliyet artışları gündeme gelince fiyat tutturmakta zorlanıyor bu firmalar. Peki işleri ortadan mı bırakıyorlar? Hayır. Ellerini çabuk tutup bir an önce maliyetler artmadan işi tamamlamak aslında ilk tercih ettikleri seçenek. Ancak bu pratikte gerçekleşmeyince kamu verdiği işin tamamlanması için eğer maliyetler öngörülenden çok fazla arttıysa bu işi üstlenen firmalara aralık kapı bırakıyorlar. O da fiyat farkı ödemesi. Fiyat farkı ödemesinin de bir formülü var. Bu da enflasyona bağlı. İhaleyi düzenleyen kurum, kuruluş her neyse maliyet artışını gerekçe göstererek taahhüt firmalarına iş devam ederken başlangıçtakinden daha yüksek fiyatlar ödemeye başlıyorlar. Ya da fiyat farkı ödüyorlar diyelim özetle. Peki buna rağmen bu firmalar neden ihalelerden yasaklanıyor? Çünkü enflasyon oranı aslında bu firmaların gerçekte karşılaştıkları maliyet artışlarını tam olarak yansıtmıyor. Bu nedenle de şirketler bazı ihaleleri zararına da olsa bitirip ihale yasağıyla karşı karşıya kalmak istemeyebiliyor. Ama bu birden fazla işte aynı durumla karşılaşmaya başlayınca taahhüt firmaları ihale yasağı kararıyla karşılaşmayı tercih ediyor. İşi bitirmektense ihale yasağına razı oluyor. Taahhüt firmaları gerçekten zorda. Hani burada bir şirket olur, iki şirket olur, üç şirket olur ama Türkiye'deki elektrik taahhüt işlerinin tamamına yakınını üstlenen firmaların ihale yasağıyla muhatap olması demek aslında durumun vehametini göstermesi açısından önemli. Peki bu sorun çözülebilir mi? Elbette çözülebilir. Daha doğrusu çözülmesi gerekir. Firmalar işe devam edemezlerse ne tür sorunlarla karşılaşacağımızı bilerek hareket etmek gerekiyor. Yani elektrik iletim ve dağıtım altyapısında ortaya çıkabilecek bir aksama ileride Türkiye'de elektrifikasyon sisteminin başına dert açabilir. Bu firmaların aslında bir şekilde bu sorundan kurtarılması gerekiyor. Kurtarılacak olan burada 3-5 şirket değil. Kurtarılacak olan Türkiye'nin elektrifikasyon konusundaki hedefleri.